İşte bu yüzden bu iktidar döneminde Roboski'de, Sur'da, Cizre'de, Gever'de, Şırnak'ta yapılan katliamlar gücünü Dersim'den, Zilan'dan, Ağrı'dan, Çorum, Maraş, Gazi ve Sivas katliamlarından almaktadır. Bugün Mahmur'u bombalayanlar gücünü doksanlarda Kürt köylerini yakıp milyonlarca insanı zorla göçerten ama cezasız kalma halinden almaktadır. Hapishanelerde insanlık dışı koşulları yaratanlar gücünü tarih boyunca işkence yapanlardan almaktadır. Doğrulan çocuk sayısı üzerinden neredeyse bir halkı terörist ilan edenler gücünü bin dokuz yüz otuzlarda Abidin Özmen isimli ırkçı bir devlet müfettişinin siyah raporlarından almaktadır. O raporda da Kürt nüfusunun artışından tedirgin olanlar döne önlem alınmalı diye uyarılar yazıyordu. Bugünkü iktidar zihniyeti de aynı serzenişlerde bulunmaktadır. O günde tekçi ve cinsiyetçi bakış açısı hakimdi. Bugün de bin dokuz yüz otuzlardan bugüne değin bir şeyin değişmediği gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Peki sadece ırkçı müfettiş Abidin Özmen'in yazmış olduğu siyah rapor mu? Şüphesiz değil. bin dokuz yüz altmış beşte çıkarılan nüfus planlaması kanunu, bin dokuz yüz seksen üçte çıkarılan nüfus yasası ve doksanlarda çakma aydınların yaptığı Kürt nüfusu Türk nüfusu karşılaştırmaları bu iktidarın üç, beş, on, on beş çocuk söylemlerinin tarihsel dayanağı olmuştur. O günlerde yasalar, söylevler Türklük ve Türk nüfus inşası için yapılıyordu. Bugün de ise aynı zihniyet ile yapılmaktadır. Şunu ifade etmeliyim ki ünlü Alman filozofu Theodor Adorno bin dokuz yüz elli dokuzda yazmış olduğu Geçmişin İşlenmesi Ne Demektir başlıklı etkileyici makalesinde Almanya'nın geçmişi ve nasyonal sosyalizmin pratikleriyle ne kadar yüzleşe, yüzleşilebildiğine odaklanır. Bu durum için şu soruyu sorar. Nasyonal sosyalizm fazla canavarca olduğu için kendi ölümünden sonra da sürüp giden bir şeyin hayaleti midir? Yoksa zaten hiç ölmemiş midir? Akla gelmeyecek olanı yapma eğilimi hem insanlarda hem de onları kuşatıp sınırlayan koşullarda devam etmekte midir diye sorar. Devamında ise Türkiye'nin kan, gözyaşı, acı, sürgün, mecburi iskan ve asimilasyon tarihini anlatırcasına şu soruyu sorar Theodor Adorno.
Geçmiş ancak geçmiş olanın nedenleri ortadan kaldırılırsa geçmiş olabilecektir. Özgürlük, demokrasi, toplumsal barış, şeffaflık, yolsuzlukla mücadele şiarıyla iktidara gelen A K P'nin on beşinci yılın sonunda varmış olduğu nokta referansları bin dokuz yüz otuzlar, bin dokuz yüz altmış beşler, bin dokuz yüz seksen üçler ve bin dokuz yüz doksan uygulamaları olmuştur. Bu aşamaya gelirken iktidar partisini kuran, geliştiren ve yıllarını on yıllarını sosyal bilimci olarak, insan hakları savunucusu olarak, mülki amir olarak bu ülkenin toplumsal meselelerine harcamış olan birçok iktidar partisinden aktör ve isim pasifize edilirken, başta Kürt meselesi olmak üzere ülkenin tarihsel gelişiminde, gelişiminden bir haber olan müktesebattan yoksun birçok kişi bugünkü dönemin aktörü haline getirilmiştir. Cumhuriyetin kuruluş yıllarında halklara dayatılan tekçi ve baskıcı anlayış, ülkeyi neredeyse her on yılda bir kendini tekrar eden askeri ve siyasi darbelerin cenderesine sokmuştur. Beğenelim, beğenmeyelim, kabul edelim, etmeyelim. Cumhuriyet tarihi boyunca bunca ölümlerin, akan kanın durmasına sebep veren ve iki buçuk yıl bu ülkeye bir bahar havası yaşatan çözüm sürecinin sahibi Sayın Abdullah Öcalan bu darbeler içerisindeki fasit daireyi ilk kez bir darbe mekaniği olarak tanımlamış, halklara tekçilik prangasın, halkların üzerindeki tekçilik prangasında ısrar edildikçe bu darbe mekaniğinin ilelebet devam edeceği konusunda uyarılar yapmıştır. Bu yönüyle düşünüldüğünde bu ülke bir anlamıyla darbeler tarihidir. yedi Haziran iki bin on beş seçimlerden sonra yapılan siyasi darbe, on beş Temmuz darbe girişiminden sonra demokrasiyi değil, O hali, K H K'ları, dört Kasım siyasi darbesini çıkaran mevcut iktidar da artık bu darbe kültürünün bir mağduru değil, sahipleneni, yürütücüsü olduğunu ispat etmiş durumdadır. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi darbesinin ruhunu devam ettiren bu siyasi iktidar, ülkemizi askeri darbelere açık hale getirdiğinin farkında olmalıdır. Sivil ve demokratik yaşamı hedef alan bu siyasi ve askeri darbelerin tamamı tekçi anlayışın sonucu olarak karşımızda durmaktadır. Hukukun üstünlüğü, demokratik ilkeler iddiasına sahip hiçbir ülkede görülemeyecek bu kadar yaygın darbeler silsilesi ülkenin kuruluş temelleri Yönetim anlayışının yaratmış olduğu zihniyet dünyasından ayrı ele alınamaz. Askeri darbelerden mağdur olduğunu söyleyen bugünkü siyasi iktidarın bugün bizzat siyasi darbelerin yürütücüsü olması bu darbelerden nasıl da nemalandığını ibretle izlemekteyiz. Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, büyük İslam düşünürü ve siyaset bilimci İbni Haldun Mukaddime adlı en bilinen eserinde devlet ve iktidarın çürüme sürecinin başlangıç aşamasını israf dönemi olarak tanımlar. Bu dönem aynı zamanda iktidarın yozlaştığı süreci anlatır. Ve şöyle der mukaddimede İbni Haldun: devletin hazinesi çiftlik gibi kullanılmaya başlanır. Sonra kaynak biter. Borçlanmaya gidilir. Borçların ödenmesi için yeni ve ağır vergiler konur. Yaşam halk için çekilmez hale gelir der ve bu dönemi bu yüzden can çekişme dönemi olarak tanımlar. on beş yılın sonunda A K P iktidarının içine düştüğü durumu böyle tanımlamak herhalde bir abartı ya ve haksızlık olmayacaktır. Bir avuç azınlığın vergi cennetleri, rüşvet ve haram paralar ile zevk-ü sefa içinde bir hayat sürerken halkımızın çoğunluğunun vergiler ve zamlar altında inlemesi, küçük azınlığa cennet, büyük çoğunluğa ise cehennem reva görülüyorsa artık çürümenin başladığı çoktan söylenebilir. Bir yılı aşkın bir süredir rehin tutulan saygıdeğer eş genel başkanımız Sayın Selahattin Demirtaş, bugünkü iktidarın içine düşmüş olduğu bu girdabı bir metan zehirlenmesi olarak tanımlıyor. Panama ve Man Adası belgeleri, Paradise Papers, Reza Zarrab ifadeleri olmasa bile bugünkü siyasi iktidar yolsuzluk ve rüşvet zannı altındadır. Bu durum ne bir kumpas ne de milli iradeye saldırı falan değildir. Çünkü bu iddiaların hiçbir aşamasında ne bu parlamentonun muhalefeti, ne biz ne de seksen milyonluk halkımız asla yokuz. Eğer siyasi iktidar yolsuzluk, hırsızlık, rüşvet ve beytülmala dokunma iddialarından çok rahatsız ise yapacağı şey çok açık ve bellidir. Toplum iki yıldır o haliyle yönetiliyor.